Önce Peygamberimizle birlikte bir yere misafirliğe gidiyorlar. O sahabe de bunlara deve eti ikram ediyor. Deve eti yer iken efendim e, rahat, sıkıntı yok. Deve eti bir de biraz böyle midede hazım noktasında sıkıntı oluşturur. Biraz eti serttir. Normal diğer hayvanlar gibi değildir. Yiyen kardeşlerimiz bilirler. Onu yedikten sonra da ister istemez biraz mide ne yapar? Kendine gelemez yani. Öyle diğer etler gibi yumuşak olmadığından dolayı böyle biraz e, sindirimi zordur yani. Sahabeden birisi yemeği yenmiş geliniyor, Mescid-i Nebevi'de oturulurken birisi yellendi mübarek. Ses de geldi. Sahabenin hepsi duydu. Resulullah da duydu. Şimdi kimden geldi denilse kimse suç kabul eder mi?
Ne kadar ayıp bir şey.
Ne demişler? Efendim suç samurdan kürk olsa kimse onu üstüne giymez. Peygamber aleyhissalatü vesselam öyle ince ki, öyle kibar ki kimseyi kırmadan, üzmeden deve eti yiyen herkes kalksın abdest alsın buyurdu. Deve eti yiyen. Orada deve eti yemeyen bir tane sahabe yok. Hepsi yedi. Kendisi de yedi. Başta kendisi olmak üzere hepsi kalktı abdest aldı. O kişi belli olmadı arkadaşlar. O sahabe efendimiz efendim ortaya çıkmadı. Çıkart, Resulullah çıkarttırmadı. Ya düşün. Ve bununla birlikte bu Maliki mezhebi, bakın özellikle söyleyeyim. Maliki mezhebine göre deve eti yemek abdesti bozar. Hüküm buradan çıkıyor. Maliki mezhebine göre deve eti yemek abdesti bozar. Deve eti yiyen abdest alacak. Bundan sebep Umre'ye giden kardeşlerimize bunu e, defaten bu sünneti işletmek için böyle çalışma yapan çok kardeşlerimiz var yani. Allah razı olsun, görüyorum. Ve ondan sonra abdest alın. Hadi bakayım kalkın ve abdest alıyorlar. Bu sünneti işliyorlar elhamdülillah. Yani hem sünnettir derken bir yandan bir yandan da nedir arkadaşlar? Hükümdür. Bir insan yellendi, imam bile olsa ne yapacak? E, efendim nefsini e, bir yere koyup, kenara koyup doğru gelecek abdest alacak.